Ben Frontman Enes. Bugün sizlerle beraber kor- korku dolu bir Freddy oynayacağız. Haydi oyunumuza başlayalım. Şöyle Freddy. Freddy bir arkadaşlar. Freddy bir oynayacağız. Birinci gece. Saat altı şu an. İyi oynamam lazım. Şu an hiç kimse yok. Kameralardan bakıyorum.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Of. Daha da şey.
Um, I actually worked in that office before you.
Aa, birinci gece, birinci gece, birinci gece.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Bir tane kutu yok. Oha, aa, oğlum arkadaşlar bunlar çok bu, bu çok tehlikeli.
Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Buna dikkat etmemiz lazım. Freddy ilerledi mi, ne yaptı?
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Arkadaşlar
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Foxy'ye bakıyorum. Şu an yok.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Freddy var. Tavşan var. Chica var. Chica'ya bakıyorum. Chica tabii hiçbir hareket etmiyor. Şu an sadece Freddy hareket ediyor.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Şöyle biraz oyalanayım öyle gelsin.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Oo, Foxy'ye bakmamız lazım.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Freddy. Freddy şu an önde gibi duruyor. Hareket etti herhalde.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Şuralara bakayım. Her an çıkabilirler. Her an.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Şurada bir şey varmış gibi ama. Daha hiç kimse hareket etmedi arkadaşlar.
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Perde gitgide açılıyor.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too. But then there was the bite of eighty-seven.
Perde, perde gitgide açılıyor arkadaşlar.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Şöyle oyalanacağım biraz.
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
O arkadaşlar şey pil gidiyor. Pil bir. Foxy var ya çok tehlikeli.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Chica'ya bakıyorum. Chica'da hiçbir şey olmamış.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff You inside a Freddy Fazbear suit.
Ee, şu iki kulaklı tavşanlığa da hiçbir şey olmamış.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and electronic devices, especially around the facial area.
Foxy'ye bakıyorum arkadaşlar. Foxy'de de hiçbir sıkıntı yok. Şu an rahatız arkadaşlar. Merak etmeyin. Çok ürkütücü.
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Foxy'ye bakıyorum. Foxy şu an gelmedi. Şu tavşanın adı ne acaba bilmiyorum.
The only parts of you that would likely see the light of day again would be the eyeballs and teeth carved out the front of the mask.
Aha arkadaşlar. Kamera gitti, kamera gitti, kamera gitti, kamera gitti.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Kamera gitti, kamera gitti. Kamera gitti.
But hey, first day should be a breeze. Chat with you tomorrow.
Kamera gitti.
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Foxy, Fo, ne onun adı? Foxy miydi, Bonnie miydi? Burada.
Gotta conserve power. All right, good night.
Işık yapamıyor muyuz? Burada arkadaşlar. Burada mı hala? Bir daha bakacağım. Arkadaşlar burada. Burada. Harbi burada. Harbi. Foxy'ye bakıyorum. Chica'ya bakıyorum. Daha gitmedi. Buralara falan bakıyorum. Hala burada arkadaşlar. Çok ürkütücü bir şey oldu. Kameraya çok bakıyor. Kameraya çok bakıyor. Chica, Foxy falan. Freddy daha hareket etmedi. Freddy sonlarda hareket ediyor herhalde. Arkadaşlar Bonnie. He, Bonnie'nin bo adı Bonnie herhalde. Evet Bonnie. Evet aynen Bonnie'di. Kameralara çok bakmayacağım. Pil elli dört, elli üç oldu. Gitgide. Aha arkadaşlar gitti. Burada. Gördünüz mü? Çok korkuyorum arkadaşlar. Şu an ee, Bonnie burada. Bonnie. Şöyle şöyle falan yapayım. Hareket edin. Oha Chica geldi, Chica geldi, Chica geldi. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Kamera kesik. Arkadaşlar kamera kesik. Freddy burada. Bonnie nerede? Bak burada kamera çalışmıyor. Arkadaşlar Bonnie yok. Chica burada. Bonnie yok. Oğlum Bonnie nerede? Foxy de çıkabilir. Foxy'ye dikkat. Arkadaşlar Bonnie yok. Bonnie burada olabilir. Arkadaşlar. Aha burada. Burada tamam burada. İyi. Aa kameraları kesti arkadaşlar. Şu an her yerin kamerası kesik.
Nerede bu? Burada. Burada mı? Arkadaşlar. Burada olabilir. Foxy'ye de dikkat. Chica burada. Bonnie çok tehlikeli. Bonnie. Işık tutamıyor muyuz ya? Işık tutuyorduk sanki. Oh, burada. Burada vallahi burada. Burada vallahi burada. Arkadaşlar pili gittikçe gidiyor. Pili gittikçe gidiyor arkadaşlar. Pil yirmi dokuz. Pil yirmi dokuz. Çok harcadık ya. Çok harcadık ya. Burada hala burada. Chica nerede? Chica nerede? Saat dört arkadaşlar. Son iki saat. yirmi altı hemen. Kameralara bakacağım. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Ananı satayım. Nerede bu? Çok kork- abi ben çok korkarım. Vallahi çok korkarım. Nerede bunlar? Yok ya, yok ya. Aa! Ananı satayım. Burada, burada. Burada. Işıkları kestim. Burada hiç kimse yok. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar diğer oyuna geçiyoruz. Birinci bölümü geçemedik. Arkadaşlar Nevgame dedim. Yes dedim. Başlıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar videoda biraz hata olabilir. Dikkat ediyorum o hatalara. Abi sen de boş boş konuşuyorsun ya. Açmıyorum la, açmıyorum.
Hello? Hello, hello?
Çok harcamayacağım. Elektrik
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Elektriği çok harcamayacağım arkadaşlar.
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Eller havada, kufi kafada, şeker ezer aylar.
You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
İkinci videom arkadaşlar bu benim.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Yani her türlü hata çıkabilir. Her türlü yani arkadan fena ses çıkabilir. Yani bunlara ben dikkat ediyorum.
It's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Arada bir dikkat ediyorum arkadaşlar. Ama siz yine de bu videoya like istiyorum arkadaşlar. Abone istiyorum. Like'la abone istiyorum. Bir de yorumlara bir şeyler yazarsınız ama kötü şeyler yazmayın arkadaşlar.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Kalbim kırılıyor.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Of hadi ya arkadaşlar. Saat daha on iki.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Yani bildiğiniz gibi.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Arkadaşlar. Hiç kimse hareket etmiyor şu an.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Hareket etmesi ne güzel.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Arkadaşlar şu an hiç kimse hareket etmiyor. Foxy hareket edebilir.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Foxy.
Uh, something about their servos locking up, they get turned off for too long.
Arkadaşlar.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too.
Hiç kimse hareket etmiyor. Şeyi çok harcamayacağım.
But then there was the bite of eighty-seven.
Zaten hiç kimse hareket etmiyor.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Tamam.
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
La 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 la. Daha hiç kimse hareket etmemiş arkadaşlar.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume.
Şöyle inceliyorum. Aa. Ama Bonnie, Bonnie miydi şunun adı?
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Evet, Bonnie hareket edebilir. Hayır yapmayacağım zaten gelmiyor.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Arkadaşlar şu Foxy var ya, koşa koşa geliyor şuradan. Sinirimi bozuyor. yetmiş bir.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth as you pop out the front of the mask here.
Arkadaşlar ee, söylediğim gibi olabilir hatalar.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Freddy hiç abi Freddy öndeymiş gibi duruyor.
Gotta conserve power. All right, good night.
Canım sıkıldı ya.
Arkadaşlar Foxy ve Bonnie, e, şunun sarının adı neydi? Chica mıydı? He, Chica. Freddy hala gelmedi. Gelmiyorlardı. Saat iki oldu. Aa iki oldu, gelebilirler. iki oldu, gelebilirler. Aa. Çok harcamayacağım. Şimdiden elli sekiz oldu bile. Arkadaşlar şöyle inceliyorum. Daha gelmediler mi ya? Aa. Ben şimdi çay kahve içerim. Arkadaşlar ama çok korktum ya. O Chica gitmiş arkadaşlar. Chica burada. Chica burada arkadaşlar. Çok harcıyorum şunu ya. Bu sefer de Chica gitti. Bonnie gitmedi. Hep de kameraya dik. Bonnie de gitti. Bonnie de gitti. Oğlum Bonnie ne ara gitti lan? Bonnie yok. Şuradaki kam- kamera niye çalışmıyor acaba? Buradaymış arkadaşlar. Ç- Chica da burada. Bonnie de burada. Freddy de burada. Foxy de burada. Foxy hala içeride. Aha Chica gitmiş arkadaşlar. Chica gitti. Chica gitti. Buradan ses geliyor. Bonnie de gitti. Oğlum neredesiniz siz? Ananı satayım. Keşke ışık yakabilsek. Nerede bunlar? Oh, altıma edeceğim.
Arkadaşlar. Birazdan gelecek. Yoklar. Oh, oh, burada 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 burada. Onları satayım. Aa! Aa! Işıkları kesti. Aa! Abi kamerayı açmayacaktım ya. Arkadaşlar video burada biter. Like atmayı, abone olmayı, yorum yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarda kötü şeyler yazmayın. Görüşürüz.